NATO üyesi ülkelerden Türkiye'nin güvenliğiyle ilgili beklentilerimizi de gündeme getirdik. Başlıca üç tane alanda bunu gündeme getiriyoruz biliyorsunuz arkadaşlar.
NATO Dışişleri Bakanları Brüksel'de toplandı. Toplantıya Bakan Hakan Fidan da katıldı. Bakan Fidan özellikle Suriye'de olduğu gibi bazı NATO üyesi ülkelerin geçici maskesiyle de olsa terör örgütleriyle işbirliği yapmaması gerektiğinin altını çizdiklerini söyledi. Hakan Fidan, Türkiye'nin diğer iki beklentisinin ise savunma sanayisinden Türkiye'ye uygulanan kısıtlamalar ve NATO'nun Avrupa Birliği üyesi olmayan ülkelerin güvenlik ihtiyaçlarına yeterli dikkati vermemesi konusu olduğunu aktardı. Bakan Fidan, Amerikalı mevkidaşı Antony Blinken'la görüştüğünü belirtti. Fidan, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın A B D ziyareti hakkında konuştu.
Cumhurbaşkanımız tabii oraya gittiği zaman ikili ilişkiler ve bölgesel ilişkiler başta olmak üzere çok çeşitli konular tabii ki gündeminde olacak. Bunların arasında bölgesel kriz olarak Gazze meselesi birinci sırada, aynı zamanda Ukrayna meselesi.
Bakan Fidan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın A B D ziyaretinde Türk-Amerikan ilişkilerini sadece güvenlik eksenli olmaktan çıkartıp bunun içerisine ekonomi, teknoloji, ticaret ve diğer alanları da dahil etmeye çalışacağını söyledi.
Biz Türkiye olarak yani Ukrayna'nın tabii toprak bütünlüğünün ve egemenlik haklarının yanında olduğumuzu vurguladık. Aynı şekilde var olan savaşın aslında bir doyum noktasına ulaştığını, bundan sonra savaşı durdurmak için alternatif yollar aranmalı tezini yine söyledik.
Bakan Fidan, Brüksel'de Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba ile yaptığı görüşmeye de değindi. Fidan ayrıca toplantılarda ve oturumlarda Gazze ile ilgili güvenlik endişelerinin dile getirildiğini vurguladı.